Şu anda saat 5:50 arkadaşlar. Şöyle kurbanlıklar. Bunlar burada kalan kurbanlıklar. Şimdi kurbanlıklara pahalı, çok pahalı diyoruz ama bu adamların çektiği emek yaklaşık 10 derece, sular buz tutmuş. Bu adamlar burada yatıyor arkadaşlar. Açık hava. Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndayız. Bugün biz de biraz erken gelelim dedik. Şöyle göstereyim. Emek ve hayattan ödün vermek bu arkadaşlar. Yani bugün normal kurban alıp kesecek birine desek ki bu havada, burada dışarıda bir hafta vakit geçir, bu soğukta yat desek mesela, kimsenin işine gelmez. Ama hayvancılık böyle bir şey. Yeri gelir dağda yatarsın. Yeri gelir hiç yatmazsın. Yeri gelir böyle pazara hayvan getirdiğin zaman bu hayvanların bekçiliğini yaparsın. Yani tamam, piyasa pahalı ama bu emeği de görmemek olmaz arkadaşlar. Şöyle. Burada abilerimiz yatmışlar. Bunun hepsi emek arkadaşlar.
Onu yemin ederim.
Çevişleri çekelim arkadaşlar. Kurbanlık erkek çevişler.
Merhaba, hoş geldin. Vallahi gene mal satıyorum. Rahatsız etmeyecekler.
Bunların fiyatlarını bir öğrenelim. Selamünaleyküm. Fiyatları ne bunların hacı baba?
Ya sen de günlük şeyini çekiyorsun, fotoğrafını çekiyorsun biraz. Fiyatın niyeti. Al sen vereyim geçsin ya.
Millet istiyor dayı.
Millet istemiyor. Millet var ya. Sen de reklamını yapıyorsun.
Ne kadar fiyatları, ne kadar bunların?
Yok lan alan yok. Satanı sikeyim dediği gibi.
Ya kaç para, kaç para? Kaçar paradan başlıyor?
Abi 8'den başla 7,5.
7,5, 8, 9.
Sen var ekstra reklam yap. Ondan sonra ne bileyim 6,5'a iniyor. Gel lan şunu hepsini alma.
7500, 8000, 9000 o aralarda değişiyor arkadaşlar. Erkek çeviş.
Şöyle diğer çevişleri de bir çekelim bakalım. Kurbanlık çevişler arkadaşlar. Hepsi kurbanlık değil mi dayı bunun? Fiyatları ne kadar?
Abi daha 7,5'tan aşağı vermem.
7,5. Yani taban 7,5. 7,5-8 civarı. Malların hepsi hemen hemen aynı. Erkek çevişler arkadaşlar. Göksun pazarı kurban moduna girdi. Normalde salı günü pazar. Biz dün de geldik. Artık kurbanlık hayvanların hepsi Göksun'da. Çevişlerin fiyatları da 7500 TL'den başlıyor. Canlı kilo fiyatı ne Hacı Baba? 115 lira canlı kilo. Az önce bir yerde sorduk biz 125 lira dedi de.
105'e de veren var, 110'a da veren var.
Yani malına göre değişir.
Malına göre değişiyor.
Aynen.
Ev malı olan ucuz veriyor.
Bu çevişlerde dediğim gibi arkadaşlar 7500 liradan başlıyor. Burada biraz kısır keçi var arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah. Canlı mallar. Az önceki çevişlerden gönüllü. Selamünaleyküm. Dayıcım kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olasın.
Bereketli olsun. Şu kısır keçilerin fiyatları ne kadar?
8 lira
8000 lira. Güzel. 60 kilo civarı gelir muhtemelen üst üste. 8000 lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bunların hepsi kısır keçi. Yani dişi keçi. 8'er bin lira. Bunların fiyatları da yine 100'den 110'dan değişiyor. Dayıcım kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Yine burada dişi koyunlar var. Kısır koyun. Erkek toklu da var biraz. Numaralı olanlar. Erkek toklu. Toklulara bir soralım. Selamünaleyküm. Dayı tokluların fiyatları ne kadar? Erkek toklular
Erkek toklular 7,5, 8, 9 ona göre beğenmesine göre.
Beğenmez. He, beğenmez.
7500'den başlıyor.
He. Ben çekim yapıyorum herhalde de.
Dişiler ne kadar?
Dişiler de 6,5, 7, 7.
Dişiler 6,5'tan, erkekler 7,5'tan. Dayımı da şöyle çekeyim. Yakışıklı bir dayım var burada. İsim neydi dayı?
Mevlüt Karslı, Bozkurt muhtarı.
Mevlüt Karslı. Muhtarım diyeyim o zaman.
He.
Maşallah toklular güzel. Bayram havası girmiş pazara.
Girdi girdi.
Böyle. Tokları da çekmiş olalım. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Burada biraz yine kısır koyun var. Keçi var. Selamünaleyküm. Bu koyunların fiyatları ne kadar dayı?
Aleykümselam. 6 lira.
6'şer bin lira. Ortalama kaçar kilo gelir bunlar?
60.
Orada iki kısır keçi var.
He.
Onların fiyatı ne kadar?
Onlar 6,5.
Keçiler 6500 lira. Kısır koyunlar. Erkek yok herhalde değil mi dayı bunlarda?
İş iş yap.
Dişi şişek. Bunların hepsi kurbanlık. Dediğim gibi Göksun pazarı artık kurban moduna hazır arkadaşlar. Kurbanlıkların hepsi geldi.
65.
65 kilo.
65 de bu emmi. 65. 65. 65 65. 57 kilo da bu ama. Ona gerek yok. Ondan sonra.
Kantarda kurbanlıklar tartılıyor arkadaşlar. Burada kısır koyunlar var yine. Maşallah. Buraya güzel bir çeviş geldi. Yeni indirdiler. Bunların fiyatlarını da bir soralım. Maşallah. Çevişler çok güzel. Şöyle çekelim. Kurbanlık iyi diş mi? Bakalım arkadaşlar, evet. Kurbanlık iyi diş çevişler. Maşallah. Abim yem döküyor. Fiyatlarını bir öğrenelim. Ortalama canlı kilo fiyatı ne? Veya ayakta fiyatı ne kadar? Etleri çok güzel.
Selamünaleyküm. Dayı ne kadar bu idişlerin fiyatları ne kadar? Kaçtan başlıyor? Kaça kadar?
Abi 6'dan başlıyor 10'a kadar 11'e kadar var.
6'dan 10'a kadar. Canlı kilosu ne kadar? 115 lira.
Meblağ nasıl boş?
Etli, besili, iyi diş çeviş arkadaşlar.
Ya ne güç denemesi şöyle yaklaş diyor.
Ayakta 6.000 lirayla 10.000 lira arasında değişiyor.
Yap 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 yap.
Bunları da çekmiş olalım. Yok dayı. Birkaç tane de tosun gelmiş kurbana. Selamünaleyküm. Senin mi bu vatandaş? Fiyat ne istiyoruz buna dayı? 62 bin lira. Kurbanlık. Güzel. Kurbanlık tosun arkadaşlar 62 bin lira fiyat isteniyor. Büyükbaş çok yoktu. Bugünlerde bayrama 2 gün kaldı. Yarın Arefe. Biraz da büyükbaş gelmiş. Burada yine güzel bir tosun var. Maşallah. Artık kurbanlık pazarlıkları yapılıyor arkadaşlar. Biz de biraz çeviş aldık yine. Burada kısır koyunlar var. Buradan birkaç tane çeviş aldık. Yaklaşık 5500 lira civarına denk geldi. Burada da yine güzel kısır keçiler var. Kısır keçiler arkadaşlar yani iyi diş çevişten fiyatlı gidiyor. 8000 lira, 9000 lira. Yani güzel etli olanlarına yüksek fiyatlar isteniyor. Burada yine kısır koyunlar var. Kısır keçi, kısır koyun ağırlıklı kurban için. Ama önemli olan tabi dişi mallarda damızlık değeri olmayan kısır olması önemli. Burada yine güzel bir çeviş var. Erkek çeviş. Şöyle bunları da çekmiş olalım. Bunların fiyatlarına 120 lira dediler arkadaşlar. Canlı kilo. Az önce sormuştuk. Az önceki idişler daha güzel ama.
Burada biraz daha küçükleri var. Yaklaşık 35 kilo, 40 kilo civarı gelecek diş çevişler var. Bunlar da yine 30, 35, 40 o aralarda gelir. Yani küçük bir kurbanlık isteyen 4500-5000 lira civarına bu dişi çevişlerden alıp kurban edebilir. Bunların da bir kısmı işaretlenmiş. Boynuzları işaretli arkadaşlar. Beyaz boya vurulmuş. Şöyle kurban pazarında göstermiş olalım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Pazarlıklara çok girmeyeceğiz. Çünkü fiyatlar değişiyor. Fiyatlar biraz yüksek. Dediğim gibi ortalama fiyat dişi mallarda 100 lira civarı, erkek mallarda 115 ile 135 TL arası değişiyor. Selamünaleyküm. Diş çevişlerin fiyatları ne kadar dayıcım?
Niye video çekiyorsun abi?
YouTube'da.
He.
Fiyatlar ne kadar bunların?
Abi seçmesi 4100 lira.
4100 lira.
He.
Çok güzel.
Çok para.
Yok, çok güzel.
He.
Beleş.
Vallahi beleş.